Recep Tayyip ERDOĞAN deyince aklınıza ilk olarak ne geliyor?
Hiç bahsetmek istemiyorum.
Sözünde durmayan, kendi başına buyruk, ilimden, irfandan bilgiler alıp da onları yorumlamayan bir insan geliyor. Başka da bir şey gelmiyor.
Hırsızlık.
İlk olarak iyi bir vurguncu olarak geliyor aklıma.
Önemli bir siyasetçi ve balık burcu.
Tayyip ERDOĞAN deyince aklınıza ilk olarak ne geliyor?
Ben söylemeyeyim.
Başkanlık sistemi.
Recep Tayyip ERDOĞAN deyince aklınıza ilk olarak ne geliyor?
Adam yani. <laughs> Ülkemizin başına yakışan tek lider diye düşünüyorum.
Yani Türkiye'de başarılı olmuş bir siyasetçi.
Vallahi Recep Tayyip ERDOĞAN deyince aklıma hiç iyi bir şey gelmiyor. Türkiye, ben yurt dışında çalışıyorum. Türkiye'ye geliyorum. 500 dolar bozuyorum. 2 gün gitmiyor. Her şey pahalanmış. Yani millet nasıl geçiniyor burada anlamıyorum.
Hiçbir şey gelmiyor.
Diktatörlük.
Recep Tayyip ERDOĞAN deyince aklınıza ilk olarak ne geliyor?
Cumhurbaşkanı geliyor, ne geliyor? Siyaset geliyor.
Vallahi iyi bir lider olarak görüyorum.
Müteahhit, mücahit artı cengaver. En iyisi benim için büyük siyasetçi.
Bize çok iyi geliyor. Çok iyi geliyor.